Bak yine akşam oluyor. Ömrümün kadehine sensiz bir gün daha doluyor. Bu şehirde ne varsa sana benziyor. Yarım kalıyor şiirler. İçimdeki fırtınalar savuruyor. Mısralarıma sığmıyorsun. Buselerin gülümsetiyor. Namelerin neşe saçıyor. Senle kavuşacağım baharlar istiyorum. Hayallerim demir atmış yüreğime. Sevda kokusu sarmış damarlarımı. Mutlu olmak, senle yaşamak istiyorum. Ömrümce sana doymak istiyorum.